Merhabalar. Bugün size yaşlanma karşıtı desteklerden biri olan kurkuminden bahsetmek istiyorum. Kurkumin zerdeçalla özdeşleşmiş bir polifenolik bileşik. Zerdeçalda %2-5 oranında bulunuyor. Güçlü antioksidan, antienflamatuar, antimikrobiyal, antikanser etkileri defalarca çalışılmış durumda. Mayalarda ve sirke sineklerinde yaşamı uzattığı gösterilmiş. Yine kurkuminin bir sentetik analoğunun hücre kültürü çalışmalarında yaşlanmış hücreleri öldürdüğü de raporlanmış. İnsanlarda yaşla birlikte ortaya çıkan birçok hastalıkta faydalı etkileri de defalarca raporlanmış durumda. Kurkumin kullanımında şöyle bir sorun var. Emilimi oldukça düşük ve hızlı parçalanıyor. Yani biyoyararlanımı düşük. O yüzden onun biyoyararlanımını artıracak farmasötik preparatlar üzerinde çalışılıyor. Kurkumin kullanırken belki karabiberle birlikte piperin, çünkü onun metabolizmasını yavaşlatıyor ve böylece kurkuminin kullanılabilirliğini artırıyor. Onunla birlikte kullanmakta fayda var. Yine zerdeçal yağı ile birlikte kullanıldığında emiliminin daha fazla arttığı da gösterilmiş. Kurkumin ışığa duyarlı, o yüzden ondan korumak lazım. 0,5 gramla 12 gram arasında herhangi bir yan etki de bildirilmemiş. Bu arada zerdeçalın kurkuminden başka güzel polifenolik bileşikleri de var demiştim. Bir sonraki paylaşımımda onlardan bahsetmek istiyorum. O zamana kadar takipte, dengede ve mutlu kalın lütfen.